She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Ooh, baby, let's go.
上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、どけもんども。おいおいおい。
Agam merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda Lee King'le kaldığımız yerden tam gaz yardırmacalara devam agam. Sizin için bu harca Shaco outplay'li bir oyun yapacağıma inanıyorum. Shaco var da adam ikinci camp'ini kesti, biz daha birinciyi alıyoruz.
Ya dejavu oldum ya.
İşte Lee Sin gücü. İşte Lee Sin. Yeah, Lee Sin çok güçlü, Lee Sin nerf. Benim mental sağlık şu sıralar bu şekilde yani agam. Agam nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Yani sizi sormalı. Bir iki gün aracık verebildik videolarımıza, kaldığımız yerden tam gaz yardırmaya devam ki yani durmak yok. Montaklara devam aga. Shaco'nun çalor malor dördüncü kempe kadar gitmeyeceğim agam. Şuralarda takılsam Shaco'nun Ignite'ı var işte, sıkıntı o. Shaco'nun Ignite olduğu için beni kesebilir. Adamsın lan Zoe.
Tabii canım. Helal olsun ulan.
Zoe vallahi adamın dibisin kardeş ya. Renekton'a gank deneyebilirim ama e, Shaco arkasını golluyor da olabilir. Yalnız iki versus ikiyi kazanırız diye umuyorum ben. Ah be, predikledik de yanlış yere attık ya. N T. N T diyelim. Kaniçen çıkalım aga. Oo, double aldı adam, bota gitti de ya, sıkıntı oldu. Şunu alabilirim diye tahmin ediyorum ben. Şuraya çekelim, şunu alalım ya. Kill dönme aga. Yapacak bir şey yok. Drake alıyoruz yani biz de kill dönmediğinde. Kaldır abi şunu. Ha. Gidelim acaba. Kararsız kaldım. İki hit yesem kuleden öleceğim ya. Gerek yok. Bot taraflarında takılalım. Tahminimce şey bura gelecektir yani. Ne o adamın adı? Shaco. Ah be, Rakan'a kaldı.
Bir hit daha at amcaoğlu, helal. Kestiler kestiler onu da. Shaco üç kill aldı ama hiç sıkıntı değil aga. Shaco'nun aldığı killer alacak gari, yapacak bir şey yok. Değişik bir build yapıyor herhalde herif zaten. Ölmedi orada, çok tank oldu. Shaco'nun bu e, ulti açtığında acaba Shubami kopyasında da çalışıyor mu? Tahminimce çalışıyor olabilir. Ondan da çıkmış olabilir. Yani kopyayla çünkü yan yana duruyorlardı. Beraber iki tane Bami'nin alev etkisi yapıyor olabilir yani. Ah be, exhaust oldu çocuk. Ulan bir de Kayle ultisi gelmiş ora. Kayle'in ultisi yok. Kayle'a kesebiliriz aslında. Tapa doğru gideyim ben. Helal la bizim oğlan. Kaç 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 kaç. Kurtulduk. İlk killimizi aldık Allah'ın izniyle dakika on ikide. Bakalım daha kill alabilecek miyiz? Adamın adı Renekton'muş zaten. Helal lan bölükler. Totem var mıymış? Yok.
Nice. Kill'leri topladık gene. Base'i koyalım abi. sıfır iki idik ya. dört iki olduk. Sağlam topladık. Base'i koyalım şurada hızlıdan. İşte bu build de late'e doğru azıcık güçlendiği için ilk başlarda biraz güçsüz. Kaniçeni falan aldın mı canının işte tanklaşman, vurman biraz daha artıyor, can çalman.
E, Ceranın borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı?
Hemen öldüremedikleri için yani kötü başladık ama bak dakika on ikide ilk killimizi aldıydık. dört kill aldık bile. Tabi doğru zamanda doğru yerde olmanın da faydası var da. Elbaşı çok öyle aksiyona giremedik. Yani demek istediğim kötü başlayan eller de vazgeçilmesin. İleride düzeltilebilir hale geliyor. Sen ne yapıyorsun lan orada? Şaka Zortingen Şitrayz oldu. Bu ne amına kodum? Oy ya, yatacaksın oğlum aşağıya, yatacaksın. Yondaime'nin karşısına geldiysen, hele bir de öyle de sinir ettiysen onu, yatıp angalanacaksın yani. Ignite'ını da attı. Bak tank bu illi kasmamın sebebi bu. Shaco kopya çıkar bilmem ne, yanlış adamı kesersin. A D kassan bir hakkın oluyor sonuçta çünkü. Bir hatada bayılırsın. Ama tank halinde adamı dinlene dinlene kes aga, Ignite mi attı? Sıkıntı yok. Böyle suikastçılara göre suikastçılar tek atamadığında adamlara ölme riski bir o kadar artıyor. Geleymiş bak şakocuk. Daisy koyalım şurada bin yedi yüz gold var. iki yüz gold lazım aslında. Şu wave'i de ittir hemen. Ya abi sen kimle aşık attığın farkında değilsin ya. Sen kimi kandırmaya çalışıyorsun? Ben hasarını bilmiyor muyum karakterimin ya?
Bir şey diyeceğim. Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana be.
Tabii abi.
Çocuk.
Demin de karakterinizin ne kadar hasar atabildiğini, hangi durumlarda ne kadar hasar atabildiğini bildiğiniz zaman bir adım önde olduğunuzu gördünüz. Ben Lee King'i o kadar çok oynadım ki artık Basic'i ne kadar vurar, işte hangi durumlarda ne kadar hasar atar bildiğim için iki basic attım. Orada bir denedim adamı. Daha çok hasar yer. Kopyası daha çok hasar yer Shaco'nun her zaman. Hemen gerçeğini tespit ettik. Outplay'imizi koyduk. Çok felaket öne geçtik. Base'i koyalım. Yani dakika ondaki halimizle şu anki halimizin arasında dağlar kadar fark var. Scale olduk bildiğin yani. üç level diff atmışız adamı zaten ısımcıklar. Her zaman bol kill ile geçmeyebilir eller. Kötü gibi görünen ellerde ufak tefek hareketler yaparak nasıl öne geçeceğimizi göstermiş oluyoruz bu videoda da. Yani gittik taptan kill alamadık, kule aldık, adamın flash'ını aldık falan. Bota indim, öldüm emme bota kill aldırdım. Drake'imizi aldık, ilk Drake'i. İlla onun da faydası oldu. Shaco'ya botta C T gank attık falan filan. Topladık bir şekilde. Ya abi sen bırak bu işi. Bırak bu işi yani. Bizi kandırma işini bir kere bırak yani. Öyle antin kuntin hareketlerle olmaz bu iş. Oo, kule mule kalmadı bu oyun. Biz oyunu bitiriyoruz bu oradan. Gel gel bir double atayım. Buna da teki koydurtturduk adama, hemen geri çıktık abi. yirmi saniye Drake var. Bak bir alametle gittik, bottan oyunu bitirip gider ettik. Kaç tane kule aldık. Tamam, on on beş killimiz yok ama kaliteli oyun geçiyor yani. Onu demek istiyorum. Takım da maşallah yani bir zevk aldırıyor ya. Şu takım oyunu olan oyunlara bayılıyorum ya. Sanki hani tek başıma çabalamadığım adamlar bana hissettiriyor. Base'i koyalım şuradan. Buraya kadar izleyenler de bir adet like bırakırsa zaten tadından yenmez, tadından. Adama dört level diff atmışız. Camp bile aldırmam ben zaten adama, çıktı mı kendim alıyorum. Kayısı uzaktan skill atma Cardozo, buraya doğru gel. Oyun bitiyor, adam base'den mi bekler acaba? O agalarım oyun bitti ya. Videoyu beğenirseniz bir adet like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
All around my room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。